Alo.
Alo?
İçimden şiir yazmak geldi.
Siz kimsiniz ya?
Alo, buyurun.
Şahsen ve bizzat ruhunun ince noktalarını incelemem lazım.
Ruhumun inceliklerini incelemen lazım.
Evet.
E peki buraya gel, yüz yüze beraber inceleyelim ikimiz birbirimizinkini abi.
İçimde bir başka adam varmış da bana şunu yap dermiş gibi bir ses geliyor.
Allah Allah. Mesela.
Deli derler adama canım.
Deli derler de sen bu numarayı nereden buldun?
Hoş geldin demek yok mu?
Allah Allah. Çıkaramadım ben sizi ya.
Hep seni düşündüm kaç gündür.
Beni düşündün.
Evet.
Sen ne güzel bir ustasın ya. Beni düşünüyorsun kaç gündür. Sen doğru yeri aradığından emin misin?
Evet.
Allah. Adımı söyle.
Şiirin adı ne bilmek istemez misin?
He.
Dan dan dan.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Üstad nerelisin sen?
İçimden şiir yazmak geldi.
Oku bakalım.
Sularda uyandı güzel bir peri. Seni düşüne düşüne kaldım. Kırık bir kalp, bir kemik, bir de deri.
Vay be. Çok süper. De sesin pek yabancı gelmiyor ama böyle yabancıya kaçıyor. Azeri'ye veyahut da Azerbaycan'a falan kaçıyor.
İşten mi kovduracaksın beni?
Allah Allah. Çıkaramadım be. De böyle edebiyat parçalayan bir müşteri de hiç çıkmadı karşıma, iyi mi?
Dansa filan gitmez misiniz?
Giderim. Hem de ben rapçiyim, rapçiyim.
İçimde bir başka adam varmış da bana şunu yap dermiş gibi bir ses geliyor.
İyi yapalım, neymiş söyle bakalım üstad yani, hayret bir şey ha.
Ben seni seviyorum.
İyi, ben de seni seviyorum kardeşim.
En büyük kahramanlığı kardeşime borçluyum.
Güzel bir şey de şimdi yani <laughs> Allah Allah.
Şerefe.
Şerefe mi?
Şerefe.
Ulan sen çantacının oradan mı arıyorsun?
İşten mi kovduracaksın beni?
Allahu Ekber, kim bu adam ya?
Ne kızıyorsun baba?
Kızmıyorum usta ya, çıkaramadım seni, kimsin ya? Adını söyle, ne bileyim hani.
Ne olacak ki? Eşek gibiyim maşallah.
<laughs> Allah Allah. Estağfurullah canım, eşek değilsin de. Böyle bir telefon muhabbetine de hiç denk gelmedim yani.
Aferin kardeşim, erkek misin?
Elhamdülillah ben sapına kadar erkeğim kardeş.
Oturun oturun, hadi bakayım.
Ben oturuyorum kardeşim. <laughs> Allahu Ekber.
Şahsen ve bizzat ruhunun ince noktalarını incelemem lazım.
Hayret bir şey ya. Kardeşim ben de sana diyorum ki gel. Kimsin? Görüşelim, muhabbet edelim. Bu şiir neyin nesi? Ben de şiirselimdir.
Bu akşam bir randevum var.